Arkadaşlar hepinize merhaba. Güneşli bir aydın sabahından yine uzun yoldayız. Yakıtımızı doldurduk. Motorumuz R25. İstikametimiz Ayvalık. Bir motor gidiyoruz. Tripimizi sıfırladık. Motorumuz ortalama bir 800 kilometre yol yapacağız R25'te. Şu fişleri biriktireceğim. Ne kadar yakmış, ne kadar <laughs> rahatsız ediyor, ne kadar yoruyor görmüş olacağız. Yük olarak yüküm yok. <laughs> Sırt çantam var. Sırt çantamda arkadaşımın motorunda. Onda Ford olduğu için bagajını çok kullanışlı. Ford'da geldi. Ara ara videolar çekeceğim. Güzel manzaralı yerler gördüğümde kaydı açarım. Yakıt aldığımda açarım. Durduğumda açarım. Güzel bir motovlog tarzında video çekip yüklemeyi düşünüyorum. Bugün 24 Eylül galiba. <laughs> Emin değilim, galiba 24 Eylül Perşembe sabahı. Hava bir rüzgarlı. Mevsimler dönmeye başladı. Gündüzleri sıcak oluyor. Akşamları bayağı serin oluyor. Kazasız belasız bir yolculuk olur inşallah. Gider gelir döneriz. Kameramın açısı umarım iyidir. Yani net bir kayıt alıyor. <laughs> 4 tane çekiyorum. Ayarlarımı soran, merak eden, beğenen olursa da yorumlarda belirtirseniz ayarlarımı da paylaşırım. Kameram DJI Osmo Action 4. Mikrofonum da Samsung. Bence bayağı güzel bir çözüm buldum Samsung'da. Problem yaşamadım. Yüksek hızları birkaç kere denedim. Çok da bir problem yaşatmadı. Böyle 100'lü, 120'li, 130'lu hızlarda nasıl bir sonuç alıyor, nasıl bir kayıt alıyor hiç bilmiyorum. Yani ben de sizinle beraber göreceğim. Umarım güzeldir. Mikrofonun ucunda tüy yok. Tüy ayarlayacağım, koyacağım mikrofonun ucuna.
Bu şekilde yani yine biraz daha bir sorunun önüne geçebiliriz. Forza'ya da dün hız sabitleme aparatı yaptım şu videomuzda. Şu an ondan keyiflisi yok. <laughs> O taktı aparatını şu an 120'ye sabitledi. Sadece gidonun kenarından kamerada görünüyordur. Şöyle biraz yaklaşayım. 120'ye sabitledi ve gidonu da tutuyor gidiyor şu an. Kapatacağım arkadaşlar. İlk mola yerimde açacağım. Görüntülerime bakacağım. Eğer ki ND filtreyle görüntü çok beğendiğim gibi değilse tekrardan kayıt açacağım. ND filtreyi söküp gündüz ayarlarında bir kayıt başlatacağım. Bu da uçuyormuş. Bunları saklamam lazım abi. Cebimize atalım ya. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. İzmir'e gelmek üzereyiz yani. Çok az bir yolumuz kaldı. 86 kilometre olmuş Aydın'dan çıkalı. Hiç mola vermedik, hiç durmadık. Biraz hasar almış olabilir. Trafik biraz yoğunlaşmaya başladı. Kaydı açtım direkt. Hem de canım sıkıldı, biraz konuşalım, muhabbet edelim yani. Kulağımda AirPods takılı. Arkadaşımın kulağında kulaklık takılı. İnterkomumuz da yok, konuşamıyoruz yani, duyamıyoruz birbirimizi. İnterkomumuz olsaydı bir hal çare bulurduk ama trafik sıkıntı baba. Trafiğe odaklanmak lazım şu an biraz. Nerede bizim çocuk? Bizim çocuğu bekleyelim. Geliyor. Çok süratli akıyor ve alışık olmadığımız bir akış. Ayrımda böyle değil yani. Değil mi? Makaslar onlar bunlar bunlar bunlar, dikkat etmek lazım. Kayıtta mıyız biz? Kayıttayız abi. İleride bir yerde bir dururuz, bir navigasyona bakarız, bir sigara molası veririz. Telefon tutucumuz da yok ki abi yani. Şuradan bakardık 2 dakika ya. Hedefimiz hiç durmamak yönünde ama yapacak bir şey yok.
Yani 90 kilometre oldu şu an. Bir diş benzinim gitti ama şöyle o bir diş 50 kilometredeyken falan gitti. Yani muhtemelen eli kulağındadır ikinci dişin gitmesi. Abi motor toplam süreçte kaç kilometre gideceğiz emin değilim yani. Güzergahımız ortalama 650 kilometre git gel. Tabii biz orada bir takribi 800 kilometre falan dolduracağız. Ne kadar yakacak? Yani ne kadar yakıt alacağız? Hiçbir fikrim yok. En son hep beraber öğreneceğiz. Kaldık ya. Kimse kusura bakmasın, şurada biraz magandalık yapacağım. <laughs> Ne oluyor orada? Çok trafik var ya. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Ufak bir mola verdik. Kahve içtik. Yorgunluğumuzu attık. 110 kilometre oldu yola çıkalı. Neredeyiz? West Park'tayız. Karşıyaka West Park. Tekrardan yola çıkıyoruz. Bir saat falan durmayacağız. ND filtreyle görüntüye baktım ve hoşuma gitti. Kaydımı bu şekilde alacağım. Hava kararmaya yakında işte şey yapacağız. Filtreyi sökeceğiz. Gece modumuzda çekime devam edeceğiz. Her şeyimiz yanımızda. Sigaramız, telefon. Hemen bir cüzdan kontrolü. Cüzdanımız da yanımızda, tamam. Şimdi Ali Ağa, Menemen Ali Ağa, Bergama yol ayrımından da Ayvalık'a döneceğiz. Altınoluk Ayvalık tarafına döneceğiz. Ortalama bir 2 saat daha yolumuzu gösteriyor.
Neredeyiz? Ali Ağa'ya geldik. 169, 170 kilometre oldu Aydın'dan çıkalı. Hava biraz sıcak. Ekipmanlar bir tık yakıyor ama yapacak bir şey yok. Ekipman önemli. 10.45'te bir mola vermiştik. Sonra tekrar bir mola verelim dedik. Yani 11.45 gibi, 11.45 gibi. Saat 11'e 10 geçiyor. 12 civarında. Tam şu an 170 kilometre oldu. Yarım depo benzinimiz var. Tahminime göre 330-340 kilometre falan bir depo benzinle yol kat edeceğiz. Ortalama yakıta da hiç bakmadım. Birazdan şu ışıklara durunca bakayım. Ortalaman kaç kanka?
3,5 6, 3,5.
Benim de 3,5.
Aynı kanka.
Yakıt ortalamamız 3,5. Bence gayet iyi. R25'e göre. Rahatsızlık konusuna gelecek olursak henüz bir rahatsızlığım yok. Sırt ağrım, bel ağrım hiçbir şeyim yok. Gayet relax bir şekilde sürüyoruz zaten. Ve gazlıyoruz. <coughs> Ne de kendimizi riske atacak hareketler yapıyoruz. Burası da Ali Ağa. İzmir Ali Ağa'dayız. Bu yolu çok seviyorum. Yani daha önceden defalarca geldim geçtim. Bir tık kokuyor. <laughs> Bir tık kokusu var, onun haricinde güzel. Bu arada motorumuz 2019 model. Max ya. Nispeten kilometresi çok gezdiğimiz için yüksek. 47.000 kilometre olacak. Yani bu tur bittiğinde 47.000 kilometreyi geçmiş olurum. Şu yoldan sakin geçelim gidelim. Çok fazla ağır vasıta geçtiği için yolun şeyleri var, bozulmaları var ve çok dikkat etmek gerekiyor. 47.000 kilometrede bir canavar. Bazı arkadaşlar yok o kilometrede motor binilir mi edilir mi diyorlar ve ben bu motora yılbaşında aldım. 20.000 kilometrelerde aldım. Şu an Eylül ayındayız ve 47.000'de hakkını güzelce vermişiz. Dikkatli adam ya, bak ani fren oldu, dörtlerine yakıyor.
Var mı yorgunluk? Tamam. Bende de yok.
Devam.
O 11.45 gibi mola veririz.
Tamam olur. Verelim. Yarım saat sonra. Biz böyle diye diye Çanakkale İstanbul.
<laughs> Oradan da Karadeniz turu.
Geliyoruz.
Yol arkadaşınız önemli arkadaşlar, yani yola çıktığınız insan en başta kafa dengi bir insan olması gerekiyor. Diğer maddelerin hepsi, yani hiçbiri önemsiz. Eğlenebilir. Zaten böyle bir insanla uzun zamandır arkadaşlık yapıyorsunuzdur ve sürüş tarzınızı, ıvırınızı, zıvırınızı, yani hangi durumlarda ne yapacağınızı sürüş kontrol aparatı yaptık ve şu an <laughs> gaz sabitleyicisini açtı. Sadece motor rüzgarda sağa sola çekiyor diye gidonu tutuyor. Bu adam. Her özelliği dibine kadar kullanan o adam bu. Arkadaşlar yolda acilen durmak zorunda kaldık. <laughs> Ama neden durmak zorunda kaldık? Hız sabitleyiciyi ayarlamaya çalışırken eli şartele gidiyor. Motor stop ediyor. <laughs> Diyor ki kanka diyor. <laughs> Şarkıyı açıyor. Kanka diyor. Motor bir anda stop etti diyor. Neyse. Güldük, eğlendik. Kameramın şarjı bitti. Burada oturduğumuz bir yerde bir şarja taktım. Kahvaltı yaptık. <laughs> Çok güzel yerlerden geçtim. Kayıttayım sanıyordum. Bayağı da konuştum. Konuştum, konuştum, konuştum. Konuştuklarınız boşa gitmiş gibi bir şey oldu. Şimdi Cunda'dan çıkıyoruz. Ayvalık'a geçeceğiz. Orada bir meşhur tostu var. Ayvalık tostunu yiyeceğiz. Sonra da akşam yola çıkacağız. Güzergah Edremit. Ufak bir rota kaybı yaşadık. Hallederiz. Sokaklar aşırı kötü. Ama turistik bir yer. Ayvalık'ta oturduğumuz bir yerde yine bir şarjımı doldurmam gerekecek.
Gelin damat gelmiş, dış çekim yapıyor. 280 kilometre olmuş Aydın'dan çıkalı. Ama bir 52-53 kilometre daha yolumuz var. Edremit'e kadar, yani Akçay'a kadar daha doğrusu. <coughs> Burası çok güzel. Harika bir yol ya resmen. Çok güzel. Şimdi bir Ayvalık kordonda turlayacağız. Orada bir tostçular çarşısı var. Orada meşhur bir Ayvalık tostu yiyeceğiz. Ayvalık sahil yolundayız. Kordondayız. Burada bir yerde oturacağız. Ama inanılmaz bir trafik var. Önüne gelen Goldwing almış abi burada. Güzel. Kanka şu Tostçular Çarşısı geride kaldı. Önden geçtik, gördün mü?
Görmedim.
Şöyle bir gidelim.
Sonra döneceğiz mi?
Ha, döneriz geri.
Çarşıya bir park edelim.
He?
Çarşıya bir park ederiz. Yürürüz biraz.
Aynen.
Tamam.
Şöyle bir gidelim, ileride neler var bakalım da. Az önce de şuradaydık zaten. Neyse, kaydı tekrardan kapatacağım. Sadece kordonu göstermek için kayda girdim tekrar. Yorulduk. <laughs> Akşam oldu. Ayvalık'tan ayrılacağız şimdi. Bir 10 dakika ileride bir Shell var. Shell'den yakıt alıyoruz. Edremit'e gidiyoruz. Akçay'a. Bugün alacağımız ilk yakıt bu arada 292 kilometre oldu. Daha depomuz tek dişte. Bir bununla ortalama bir 70-80 kilometre daha yol götürür.
Ne yapar? 360 kilometre falan depo gitmiş oluruz ortalama. Yakıtımız iyi ya. Çok da yakmıyor yani. Ortalama 120 geldik. Yer yer 100, 110. Yer yerde 130, 135 falan geldi. Akşamdan tuttuğumuz otele eşyalarımızı koyacağız. Şey yaparız artık, araçsız dolaşmaya, gezmeye çıkarız. Eylül ayında olduğumuz için sezon sonu artık, yani sezon kapandı neredeyse ve otel fiyatları, konaklama, yeme içme sezon içinde olduğu gibi değil, daha uygun, daha ucuz. Yani iki kişilik bir oteli 1800 liraya tuttuk ve sahil kenarı. <clears throat> Ya vlog mu oldu, gezi rehberi mi oldu bilmiyorum ben bu. Artık kanal bir şekle girecek ama hangi şekle girecek bilmiyorum. Daha zaten yeni yeni videolar atıyorum. Meşhur Ayvalık tostunu yedik ve keşke bu kadar meşhur olmasaymış. Çok pahalı arkadaşım. 300 lira bir Ayvalık tostu olamaz yani ya. El kadar tost. Tostçular çarşısı diye mi pahalı bilmiyorum. Oranın haricindeki herhangi bir tostçuda 200 lira olan tost, Tostçular çarşısında 300 lira. Ama trafik genel olarak sakin işliyor. İnsanlar saygılı. Herkes birbirine yol veriyor şaşırtıcı şekilde. Beğendim. Bir kargaşa var ama genel olarak herkes saygılı. O yüzden Ayvalık okey. Ufak bir <laughs> yol karışıklığı yaşadık. Neticede yabancıyız buraya. Ama doğru gidiyormuşuz. Bakalım kaç litre alacak? 300, 297 kilometre olur pompaya yanaşana kadar. Kolay gelsin. Fullleyelim dostum.
7'ye düştü tam.
Ne?
Benzin.
7 mi?
7'ye düştü, 7'ye.
Ha, yedek.
Artık range de göstermiyordu yani.
Tamamdır. Kaç numara bu? 4. 11 litre benzin aldık. 300 kilometreye. Yani 3 litre daha benzin var içinde.
Geçti mi abi sen?
Kaç litre aldın?
Kral.
Buyur dostum.
Eyvallah. 11 litreye yakın. 10.77 litre.
Benimki de 11.
Tamam aynen.
11.09.
Aynı yaklaşık hemen hemen.
Aynı hemen hemen ya. Edremit'e girerken veya Akçay'a girerken tekrar açarım. Görüntüleri telefona çekeceğim. Hafıza kartım dolmak üzere çünkü kameramın şarjı da çok fazla yok. Otele geçeceğiz zaten. Efendim? Aldım ben aldım.
Otele geçeceğiz. Orada bir görüntüleri çekeceğim. Telefona. Editlemesini artık hafta sonu falan yaparım. Cumartesi günü yaparım. Dönüş yolunu da yarına çekeriz artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.